<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere bugünkü videomuzda iki adet oyuncak sürpriz paket açacağız. Bir tanesi Barbie'nin bu şekilde bir sürpriz yumurtası. İçinden şöyle renk değiştiren hayvanlar falan çıkıyor. Bir tanesi de bu şekilde bir e, sürpriz kutu. Bunun içinden ne çıkacak hiç bilmiyorum. Yeni ilk defa gördüm bugün. Yani ilk defa görmedim ama ilk defa alıyorum. Bugün burada görmüş olduğunuz oyuncakları açacağız. O zaman hemen başlayalım. İlk olarak ben e, bununla başlamak istiyorum. Çünkü bunu ilk defa alacağım ve gerçekten merak ediyorum. Şimdi açıyorum bunu. Şöyle dışındaki kutuyu açtım. Kutumuz çok güzel. Bu şekilde kutusu. Uy. Şöyle açtık. Buradan bu şekilde bir kart çıktı. Böyle. Kutumuz şu şekilde açılıyor. Çok güzel. Bakın bu şekilde. Şurada da içinden çıkan oyuncaklarımızın kataloğu var. Bu şekilde. Buna sonra bakacağım. Ay. Bize bu şekilde bir <laughs> çok güzel bir e, lamba çıktı. Bu şekilde gördünüz. Şimdi ben buna bakacağım. Arkadaşlar bize burada görmüş olduğumuz oyuncak çıktı. Bu şekilde bir e, lamba böyle koyuyorsunuz. Fakat bu ipini çektiğiniz zaman karakterimiz çıkıyor. Burada da karakterimizin kartı var. Bu şekilde çekince çıkıyor karakterimiz.
Bu şekilde de geri sokabiliyoruz. Gerçekten çok güzel bir oyuncakmış. Ee, bu sürpriz e, kutumuzdan bu şekilde oyuncaklar çıkıyormuş. Ben daha önce hiç bilmiyordum neler, nasıl şeyler çıktığını. Ee, burada da kataloğumuz var. Burada başka karakterlerimiz var. Oyuncaklarımız. Ben bunu çok beğendim. Bundan sonra bundan alırım, açarım videolarda. Şöyle bakayım karakterlere. Şu çok güzel. Sosisli şeklinde. Evet. Bu şekilde oyuncağımız. Oyuncağımızın kutusu da çok güzel. Bu şekilde. Şuraya şunu açayım. Bu şekilde koyabiliriz. Çok güzel. Evet arkadaşlar, oyuncağımızı burada görmüş olduğunuz kutumuza geri koyduk. O zaman şimdi ikinci oyuncağımızı açıyoruz. İkinci oyuncağımız ise Barbie sürpriz yumurtası. Dediğim gibi içinden renk değiştiren hayvanlar çıkıyor. O zaman hemen açalım. Ben sarı renkli yumurtayı almak istedim. Şöyle açtık yumurtamızı. Bakın yumurtamız bu şekilde, üstünde şekiller var. Bayağı sağlam bu arada yumurta. Evet. İçinde sürprizlerimiz var. Çok güzel. Şöyle önce şu kataloğunu çıkaralım. Bakın bu şekilde. Çok güzel. Bunu koyuyorum kenara. Burada ise sürprizlerimiz var. Hayvanımız da burada. O zaman ilk olarak şu küçük sürprizden başlıyorum.
Bize çok tatlı bu şekilde bir civciv çıktı. Çok güzel. Civcivimizi koyduk. Sonra bu şekilde bir paketimiz daha var. Onu da açıyorum. Bu paketimizden de e, hayvanımızın kulakları çıktı. Kulak sanırım bunlar, yanlış bilmiyorsam. Şurada hemen şunu da açalım. Böyle çok tatlı bir sepet. Gerçekten çok güzel. Ve hayvanımızı açıyoruz hemen. Bunu da açamadım. Evet. Burada. Şimdi bunu... Evet arkadaşlar, hayvanımız burada. Kulaklarını da takacağım. Fakat e, şimdi kendisini suya batıracağız ve bize hangi hayvanın çıktığını göreceğiz. Evet arkadaşlar, suyumuzu koydum. Sıcak suyumuzu şimdi içine koyuyorum karakterimizi. Su taşabilir. Şöyle. Bakın hafiften rengini vermeye başladı suya. Açılıyor karakterimiz. Yalnız su ne kadar güzel, görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, karakterimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Suyun da rengine bakın. Gerçekten çok güzel. Bu şekilde. Ve evet arkadaşlar, bize Barbie sürpriz yumurtamızdan burada görmüş olduğunuz oyuncaklarımız çıktı. Bu şekilde çok tatlı bir tavşan. Ee, çok tatlı gerçekten. Bu sürpriz yumurtanın e, farklı versiyonlarını da almak istiyorum gerçekten. Böyle yanında küçük çok tatlı bir civciv.
Ayakta durduramadım. Burada da şöyle çok tatlı küçük bir sepetimiz var. Gerçekten çok güzel. Karakterlerimizi de içine koyalım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugünkü videomuzda açtığımız sürpriz oyuncak paketlerinin içinden burada görmüş olduğunuz iki tane oyuncak çıktı. Ben ikisini de gerçekten çok beğendim. Özellikle e, ay, bu oyuncağımızı açtığımız e, sürpriz kutudan bundan sonra yine alacağım. Hatta iki tane alabilirim ya da dört tane, bilmiyorum. Ve bunları açtığım ayrı bir videoda çekmeyi planlıyorum. Çünkü gerçekten çok beğendim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.